Maşallah, barekallah. Hafızlık yapan yetim kardeşlerimizi görüyorsunuz. Duygulanmamak elde değil. Sizlerin yapmış olduğu Kur'an-ı Kerim yardımlarını bu kardeşlerimize getirmiştik. Şimdi derslerine davet ettiler. Maşallah. Rabbim nazardan muhafaza eylesin inşallah. Siz de inşallah bir maşallah çekin, kardeşlerimize nazara gelmesinler. Maşallah ki. Kuveys. Maşallah. Rabbim bu kardeşlerimizi nazardan muhafaza etsin inşallah. Bunlar ümmetin direkleri. İslam'ı inşallah sımsıkı ayakta tutacaklar. Yetmiyor.